Türkiye'nin tek kadın solo yelken sporcusu Başak Mireli, Karadeniz'in doğu sınırı Hopa'dan yelkeniyle çıktığı zorlu yolculuğunda 1850 mil yol kat ederek 3 denizi aşıp ulaştığı İskenderun'a 15 gün 6 saat 41 dakikalık rekoru kırdı. Atlantik Okyanusu'nu geçen ilk kadın yelken sporcu Başak Mireli, İskenderun balıkçı barınağına teknesiyle yanaştı. Daha önceki rekor denemesinde teknesinde arıza olmuş, ikinci kez çıktığı zorlu yolculuğu başarıyla tamamlayan Mireli, ailesi başta olmak üzere kendisini coşkuyla karşılayanlara zor ama zevkli bir parkur olduğunu, rekoru kırmaktan mutlu olduğunu söyledi.
Anne! Gel! Oy canım, oy canım, tebrik ederim. Oy, oy, oy. Oh, oh, kızım benim. Tebrik ediyorum. Merhaba Başaklar. Anladım ben bunu.
Bir önceki rekor sahibi Solga Pamir Fransa'dan gönderdi.
Bunu
Başak geldiği zaman dedi en çok ihtiyaç hissedeceği soğuk ve taze meyve dedi. Onun adına ben takdim ediyorum kendisine.
Ben Başak Mireli, çocukluğumdan beri yelken sporcusuyum ve bu alanda bir sürü başarıya imza atma fırsatı buldum. Daha önce de Türkiye turu rekorunu denemiştim ama elektrik arızası dolayısıyla Giresun açıklarında sonlandırmak zorunda kalmıştım. 2022 yılında solo yine Atlantik geçişi yaparak Türkiye'nin Atlantik, yani herhangi bir okyanus geçen ilk kadın yelken sporcusu oldum. 21 Haziran'da Hopa'dan yola çıktım. Zorlu bir parkur, Türkiye turu rekoru parkuru. Özellikle Doğu Karadeniz tam bir harikalar diyarı. İlk çıktığım gün yanımdan hortum geçti. Sonra Karadeniz'in dev dalgalarıyla boğuştum. 2 tane boğazı yelkenle geçtim gemilerin arasında ve Ege'de fırtınaya yakalandım. Ondan sonra da gerçekten çok sakin bir Akdeniz macerası başladı. Her anı gerçekten yaşamaya değerdi. Buraya ulaşabildiğim ve rekoru kırabildiğim için tabii ki çok mutluyum, çok gururluyum. Şu an